Merhaba, bugünkü konumuz herkesin aslında çok merak ettiği, piyasada da son zamanlarda pandemiyle birlikte eve hapsolduğumuz e, bu süre zarfında çok konuşulan, çok aranan e, ama hangi cihazı alacağımızı bilmediğimiz Android T V Box konusunu işleyeceğiz sizlerle. Android T V Box kısaca küçücük böyle kutulardır. Telefonunuzun, tabletinizin içerisindeki Android sürümlerinin bir benzeri bu T V Box kutularının içerisinde bulunur. Bunlar boyut olarak küçüktür. Farklı versiyonları vardır. Özellikle e, yurt dışı menşeli Çin'den gelen ürünler vardır. E, ama bizim tercihimiz her zaman yerli üretimden yana. Hem kendi vatandaşımıza destek olsun, hem e, servis ağı, e, teknik destek açısından bizim tercihimiz tabii ki de öncelikle yerli üretim. E, T V Box aldığınız zaman ne olur? T V Box hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi televizyonunuzu akıllı televizyon haline getirir. Bununla birlikte Google Play Store'a girebilirsiniz. Google Play Store'dan uygulamaları indirebilirsiniz. E, ufak tefek oyunları oynayabilirsiniz. E, ondan sonra birçok platformdaki videoları izleyebilirsiniz. Televizyonu izleyebilirsiniz. I P T V izleyebilirsiniz. Yani T V Box bir nevi televizyonunuzu akıllandıran küçücük o minnacık kutulardır. Peki T V Box alacağım ben. T V Box alırken nelere dikkat etmem gerekiyor? T V Box alırken öncelikle hafıza, RAM'ine, RAM hafızasına dikkat etmeniz gerekiyor ve cihazın kendi hafızasına dikkat etmeniz gerekiyor. En önemli konulardan bir tanesi de Android sürümüne çok dikkat etmeniz gerekiyor. Android sürümünün en az sekiz bir olması gerekiyor ki T V Box'tan verim alabilirsiniz. Ee, Play Store'ya girdiğiniz zaman istediğiniz uygulamaları oradan indirebilirsiniz. Biliyorsunuz zaten cep telefonlarında da aynı şey var. Girersiniz, bir uygulama yüklemeye çalışırsınız. Ee, Play Store der ki bu, e, sürüm cihazınıza uygun değildir. Veya cihazınız bu sürümü desteklememektedir. Aynı sıkıntıları T V Box kutularında da yaşarsınız. Ben size şimdi hemen onu özetleyeceğim. Bakın burada elimde bir tane, e, yerli üretim olan, e, Sencrom'un T V Box'ı var. E, burada belirtmişler. dört gigabayt RAM, e, otuz iki gigabayt memory, yani hafıza. Cihazın hafızası. Herhangi bir, e, micro S D kart takmadan kaydınızı buna yapabilirsiniz. Normalde, e, bu cihazlarda micro S D kart girişleri bulunmaktadır. Bu micro S D kart girişlerine, e, micro S D kartlarınızı takarak hafızasını büyütebilirsiniz, güçlendirebilirsiniz. Tıpkı cep telefonlarıyla mantık aynıdır, birebirdir bunlarda. Peki ben cihaz alacağım, neye dikkat edeceğim? Ee, bakın iki gigabayt RAM, on altı gigabayt ROM cihaz hafızası. Bunu da bir kenara koyduk. En düşük olanlarına geliyorum. Tekrardan aldım. Bu cihazımızda da, e, burada belirtilmemiş, belirtilmiş evet. bir gigabayt D D R RAM, e, sekiz gigabayt da flash hafıza vardır. Peki ben T V Box alacağım. T V Box alırken nasıl almam gerekiyor? Neye göre almam gerekiyor? Ne amaçla kullanacağım? Bir, öncelikle T V Box'ı sadece I P T V izleyip, işte televizyon izleyip, ufak tefek işleri de atıyorum sosyal medya hesaplarıma bakacağım, e, televizyonda YouTube'a gireceğim, video izleyeceğim diye alacaksanız bir gigabayt RAM olan işinizi görür. Bunların fiyatı da piyasada ortalama şu anda, e, iki bin yirminin Aralık sonu itibariyle, e, üç yüz elli lira gibi rakamlardan bulabilirsiniz bunları. E, çeşitli sitelerde değişik kampanyalar, değişik fiyat tarifeleri var. Ben elimdeki cihaz üzerinden örnek veriyorum size. E, ben bir tık daha üstünde olacağım, daha farklı amaçlar için kullanacağım T V Box'ı diyorsanız o zaman yapacağınız çok farklı. En az iki gigabayt RAM olması gerekiyor. E, ve bu aldığınız cihazın hafızasında büyük olması gerekiyor. Ha dediniz ki ben daha güçlü bir şey istiyorum. Alayım ömürlük olsun, dört K'yı desteklesin, işte Android dokuz sürümü olsun, on sürümü olsun. E, ben bu cihazı uzun yıllar kullanayım derseniz de dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt ROM. Zaten bunlarda mantık şudur. E, RAM ve ROM katlayarak gider. bir gigabayt RAM'e sekiz gigabayt ROM'dur. iki gigabayt RAM'e on altı gigabayt ROM, dört gigabayt RAM'e otuz iki gigabayt ROM'dur. Bunlar da bazılarında altmış olabiliyor, altmış iki olabiliyor, e, dörtlerde veya altmış dört olabiliyor. E, ROM o kadar önemli değil. Yani şeyin üstüne çıktığı zaman sonuçta siz buna, e, büyük büyük dosyalar indirip bilgisayar olarak kullanmayacaksınız. Bilgisayar olarak kullanmayacaksınız derken hemen konuya ben size bir açıklık getireyim. Bu cihazların güzel tarafını söylüyorum size. Bu cihazlarda farklı farklı girişler bulunuyor. Öncelikle şuradan başlayalım. Bu cihazların iki versiyonu var. Bir tanesi Wi-Fi üzerinden, Wi-Fi ile bağlanılan cihazlar. Ben bunları pek tavsiye etmiyorum işin açıkçası. Ben, e, daha çok şey, kara düzen, Ethernetçiyim. Ee, özellikle I P T V izliyorsanız ve YouTube'dan videolar, filmler veya başka platformlardan bir şeyler izliyorsanız, e, ben size, e, Ethernet bağlantısını, LAN bağlantısını şiddetle tavsiye ederim. Kesinlikle atraksiyon yapıp, e, Wi-Fi üzerinden çalışan antenli cihazları, e, pek tavsiye etmiyorum işin açıkçası. Ki hele bu dönemde herkes E B A'ya girmeye çalışıyor, evinden çalışmaya çalışıyor. Hani elli megabit internet hızı alıyorsanız elli megabit aldığınız internet hızınız zaten otomatik olarak evinize gelene kadar otuz megabit'e kadar düşüyor. Böyle de bir sıkıntımız var. Şimdi bu cihazların üzerinde, ee, Power girişimiz bu enerji içindir. Power enerji girişimiz var. E, hemen yan tarafında e, H D M I girişimiz var. Bu televizyonumuzla aramızdaki kablonun bağlantısıdır. E, bazı yeni nesil cihazlarda da optik girişleri var. E, bu olsa da olur, olmasa da olur. E, burası A V giriş, yani kulaklık giriş dediğimiz giriştir. Benim için <laughs> önemli olan <laughs> Ethernet girişi. E, U S B bağlantılarımız var. Buna flash diskinizi takıp flash diskiniz üzerinden medyalarınızı oynatabiliyorsunuz. Bunlar aynı zamanda medya player özelliğine de sahiptir. Yani bildiğiniz bir nevi medya player'dir. Peki, e, bu cihazı aldım, ben nasıl kullanacağım? Cihazınızı alıyorsunuz, televizyona bağladığınız zaman hemen arkamda görüyorsunuz zaten uygulamalar, platformlar, Netflix uygulaması, Cinefix uygulaması. İşte, e, Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'dan diğer uygulamaları kendiniz indiriyorsunuz. O size kalmış tamamen. E, gördüğünüz gibi böyle bir sayfa karşılıyor sizi. Bu cihazı aldığınız zaman bu cihaza, e, U S B girişinden mouse'unuzu bağlayıp, e, kumandayla uğraşmak istemiyorum, ben mouse'la daha hızlı çalışıyorum el alışkanlığı deyip mouse'unuzu bağlayabilirsiniz. E, bu cihazınızda Google hesaplarınıza bağlanıp mail alışverişi, sosyal medya hesaplarınızı kullanmak için isterseniz buna uygun U S B girişi olan klavyeler bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda klavye de bağlanabiliyor bu cihazlara. Aslında çok işlevsel bir cihaz. Yani tabletinizde, telefonunuzda ne yapabiliyorsunuz? üç aşağı beş yukarı arayüzleri farklı. Sadece, e, arayüz farkıyla beraber tabletinizde, telefonunuzda yaptığınız bütün işlemlerinizi, işlerinizi bu cihazlarda çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz.